Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün oyuna giriş ekranında başladık videoya. Çünkü neden diye sorarsanız şimdi e, e, şeytan veya melek star hediyesi etkinliği bitti. Bize seçim verecek. Hangisinden açmak istersin diye. Bakalım bakalım. Yaklaşık bir otuz tane falan açacağız. Belki daha fazla. E, oyun ekranımız gelecek inşallah. Bugün bağlandı. Evet, geldi. Bugün de şeytanız. Ve etkinliği yarışmamız bitti. Hangisini seçsek? Sıralamalar gözükmüyor bu arada. Bug'a girmiş. Ben şeytan açıyorum. Bir çöp. İki çöp. Şöyle bir kostüm. Ana hesabıma istiyorum özellikle kostüm. Üç çöp. Bu internet. Çöp. Çöp. Oo, hep çöp vereceksen böyle olmaz ama. Güzel bir şeyler ver ya. Yok ya. Bitti. Maşallah. Ne verdi? Yes be. Ben bunu cidden çok seviyordum. Bir sonraki etkinlikte ise melek açacağım. Çünkü melekleri de biraz yapmamız lazım. Baksana dört tane şeytanımız var. Evet, şunları da alalım. Biletlerimiz başladı. Millet kasmaya başlamış mı? Başlamış. Kimse kasmamış. Maşallah beş biletini harcayıp sıfır win alanlar var. İyi, eğer bakın şu bak hala düzeltmemişler bunu Supercell. Eğer bunlar kasmazsa eğer birinci oluruz belki diye ümit ediyorum. O zaman şimdi hemen sıradaki hesabımıza bir geçelim. Evet, geldik şimdi babam babamın hesabına girdim arkadaşlar. İnşallah açılacak ama oyun bugün de. Maşallah. Öyle bekliyoruz yani, yaptığımız bir şey yok. Evet, babam melek olmuş bugün. Ve heh. Yarışmamız bitti efendim. Bunda dört tane alıyormuşuz. Bunda melek açalım. Madem melek olmuş bugün bununla melek açalım. Diğerlerinde şey şeytan açacağım ama. Evet, inşallah e, bugün gelecek. Hı. Çöp.
Çöp çöp çöp. üç çöp. Son. Bu da çöp geldi. Aşağı mükemmel. Düşmanlara hasar veren. Aa, onu biliyordum, o çok sıkıntı ya. Evet, o zaman şimdiki hesabımıza hemen bir geçelim ve kardeşimin hesabındayız. Evet, kardeşimin hesabına da girdik. O da melekmiş bugün. Ya bunda da şeytan star hediyelerimizi açalım. Bunda sekiz tane. altı biletimiz varmış. altısını harcamamışız. Harcasak bir altı daha bin alsak birinci olurduk. Ama işte nerede ya altı bin? Güzel bir kostüm mostüm bir şey ver ya. Hep çöp hep. Aha. Yok, bu kadar hızlı açılmaz. Simge verdi. Taktik yapacağım. Ben de onunla beraber yuvarlak yapacağım. Yani. Çok hızlı. Oho, bunda da bitti. Yok ya, hiçbir şey vermiyor. Aa, bunda bir şey çıkmış da göremiyoruz. Olsun. O zaman şimdiki hesabımıza, büyük olan hesabımıza, büyük star hediyeleri açacağımız hesaba bir geçelim. Evet, giriyoruz. Toplam yirmi iki star hediyesi açtık. Bunda da bir on yedi tane falan alacağız. Ve otuz dokuz tane açmış olacağız. Bu hesap da melek. Güzel. Bakın şimdi yarışma bitti. Ve ikinci oldum ya. Birinci olacaktım da. Adam iki biletini harcamamış. Bir de öyle düşünün. on yedi tane aldık. Aç aç bitmeyecek şimdi. Yok, çok hızlı açıldı. Bu da çok hızlı açıldı. Aa, bir şeyler ver ya. Taktik yapacağım. Yok. Aha. Baba kızdı. Gene hızlı açıldı. Bir kendine gelsin oyun. Altın sesi geldi ama. Bir şey gelebilir. Altın sesi yok. Çöp. Altın. Mücevher.
Hiçbir şey vermiyorum maşallah. Allah arttırsın. Vallahi billahi hiçbir şey vermedi ya. Yok çöp. Aha da bitti. Çöp çıktı hepsi neredeyse. Şeytan iki tane verdi. Hatta bir tane daha şeytan açarsak üç oluyor da. Yapacak bir şey yok. Toplam otuz dokuz taneden hiçbir şey vermedi ya. O zaman diğer hesabımıza hemen geçiyoruz. Evet. Girdik yan hesabımıza. Yarışma bitti diyor bunda da. altı tane de bunda var. Top güzel. kırk beş tane açmış olacağız. Hadi be. Ama hızlı açıldı gene. Çöp hızlı. Çok hızlı açılıyor. Acaba bir taktiği var da ben bilmiyorum. O yüzden mi çıkmıyor hiçbir şey? Varsa bir yorumlarda belirtin ya. Yok, kırk beş tane açtık, hiçbir şey vermedi maşallah. Son hesabı o zaman hemen hızlı bir şekilde geçiyoruz. Evet, son hesabımıza giriyoruz şimdi. Bu hesap da melek maşallah. Bunda kaçıncı olmuşuz hemen bakalım. elli tane falan ya açar mıyız? Tam elli tane açmış oluyoruz. Valla iyi denk gelmiş, tam elli tane. Hadi be. Güzel bir şey gel. Çok yavaş açıldı. Mortis mi? İşte bu be. İşte bu be. Parlak Mortis. Güzel. Ama ben bunu ana hesaba istiyordum işte. Neden ana hesaba değil de bu hesaba? Yani bu demek oluyor ki gene bir şey geliyor mu? Yok. kırk altı tane e, melek, e, kırk altı tane şeytan şeyi açarsanız anca bir tane Mortis kostümü alırsınız. Başka bir şey vermiyor. üç seviye Mortis seviyesi. Bari Mortis main olduğum hesabı vereydin. Bastım hadi. Şunları da seçelim. Bir elde maça girelim. Tek gider mi diyeceğim de. Aks yok, yıldız gücü yok, hiçbir şey yok. Tam elli tane açtık maşallah. elli birinci olacak maçta. Alınca elli bir tane açmış olacağız. Evet. Maç içinde bir deneyelim. E, tabii ki klasik internet.
Kasıyor gene. Aldı yükü de ben nasıl kaçacağım adamdan? Adamın nerede olduğunu göremiyorum ki böyle. Olsun. Kaybetme animasyonu yok. Düz duruyor. Ha, varmış. Yere yıkılıyor. Yani elli tane açtık anca bir tane verdim orta kostümü. Güzel. Ya, kostümü güzel yapmışlar. Ellerine sağlık yapan kişinin. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.